Zamanında kitabımızın, Kur'an-ı Kerim'in, İslam'ın anayasası olan Kur'an-ı Kerim bizlere Firavun'u anlatıyor, Firavunları anlatıyor. İbret almamız için, ders almamız için, aynı duruma düşmememiz için. Zamanında Firavun insanlara veya kendi milletine veya kendi adamlarına "Ene rabbukumul a'la" demişti. Ene rabbukumul a'la. Ben sizin yüce Rabbinizim. Ben sizin yüce Rabbinizim sözünü söylemişti. Milletini hafife alarak, milletini küçümseyerek, milletini hiçe sayarak bu sözü söyleyen kimse demek ki kibirli, gururlu bir insandır. Kendini beğenmiş bir insandır. İnsanları hakir gören, insanları hiçe sayan, demek ki insanlar öyle bir duruma gelmiştir ki Firavun bu sözü söyleyebiliyor. O cesareti bulabiliyor. Demek ki o insanlarda hayır kalmamıştı. Kötülüklere karşı gelemiyorlardı, seslerini çıkaramıyorlardı. Dimdik Firavun'un karşısına çıkamıyorlardı. Seslerini çıkaramadıklarından dolayı Firavun bu türlü sözleri söyleyebiliyor. Her zamanın Firavunları da aynıdır. Eğer bir millet Firavunlara karşı gelemiyorsa, onlara dur diyemiyorsa, onları uyaramıyorsa, şüphesiz ki Firavunlar aynı sözü tekrarlayacaklardır. Ene rabbukumul a'la, ben sizin yüce Rabbinizim sözünü söyleyebilecektir. Ama canlı bir millet, diri bir millet, eğriye sarılmış bir millet bu zilleti kabul etmez. Bu türlü sözlere boyun eğmez. Söylenmesi gereken sözleri söyler. Karşı gelinmesi gereken işlere karşı gelmekte geri kalmaz. Başka bir yerde de مَا عَلِمْتُ لَكُمْ مِنْ اِلَٰهٍ غَيْرِي.
Öyle diyordu milletine, benden başka ilahınız yoktur. مَا عَلِمْتُ لَكُمْ مِنْ ilahin gayri. Ben sizin ilahınızım. Yani ben sizin mabudunuzum. Yani bana ibadet etmelisiniz, bana itaat etmelisiniz. Sorgulamadan, kayıtsız ve şartsız olarak ben sizin ilahınızım diyordu. Ve yine diyordu ki benden izin almadıkça ne Allah'a inanabilirsiniz ne de başka bir şeye inanabilirsiniz. Âmentum bihi kable en âzene lekum. Ben izin vermeden siz nasıl olur da Allah'a iman edebilirsiniz? Evet, işte milletini veya insanları hafife almak, onları küçümsemek, onları hiçe saymak şüphesiz ki gerçekten üzücü bir durumdur. Üzücü bir durum. Çünkü biliyordu o insanlar ölü insanlardır. O insanlarda artık nedir? Hayır kalmamıştır. O insanlar artık dünya için yaşıyorlardı. Dünyanın peşinde koşuyorlardı. Dünya sevgisini kalplerine yerleştirmişti. Dünya sevgisinden dolayı sarhoş olmuşlardı. Dünya diyerek yatıyorlar, dünya diyerek kalkıyorlar. Dünya mabudu olmuştu. Bundan dolayı ses çıkaramadılar. Bundan dolayı karşı gelemediler. Ve bundan dolayı da yok edildiler, helak edildiler. Bundan dolayı cezalandırıldılar. Allah Celle Celaluhu bu türlü zalimleri cezalandırır ve bu türlü zalim olan kimselere karşı gelmeyen kimseleri de cezalandırır. O zalim olan kimseleri zulmettikleri için, haksızlık yaptıkları için, kötülük yaptıkları için cezalandırır ve bu zalim olan kimselere seslerini çıkarmadıklarından dolayı da, karşı gelmediklerinden dolayı da Allahu Teala insanları cezalandırır.